İlk Sei NFT burada. 8 Kasım'dan sonra Seinami test ağında ondan fazla işlem gerçekleştiren cüzdan adresleri artık bir Şafak NFT'si basmaya hak kazanıyor. Birini ele geçirmek isteyebilirsiniz. Mutlu mitler denizciler. Herkese selam. LossNode'a hoş geldiniz. Ben Kaptan Fantastik. Bugün gün boyunca Sei Network'ün ilk NFT mintini gerçekleştirmeye çalıştım. Ağdaki aksamalar, faucet'in çalışmaması ve 10TX sorunlarını az önce çözerek cüzdanı claim için uygun hale getirdim. Az sonra sizlerle birlikte gerekli işlemleri yaparak Şafak NFT'sini claim edeceğiz. Gün doğumu öncesi şafak vaktine gönderme olan bu NFT ileride önemli olabilir. Her zamanki gibi gerekli olacak linkleri videonun altında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtıysanız eğer haydi başlayalım. İlk olarak fikirlerinizi paylaşıp her zaman destek alabileceğiniz Telegram kanalımıza gelin. seinetwork.io/down linkini tıklıyorum. Sei Network ağı Keplr cüzdanınızda ekli değilse Connect dediğiniz vakit Seinami test ağı Keplr cüzdanınıza eklenecek. Sei test ağını üstteki kulakçığa tıklayarak listeden seçebilirsiniz. Eğer ki cüzdanınızda Sei yok ise cüzdan adresinizi kopyalayarak Sei Discord'a gelin. Atlantic bir faucet odasında cüzdan adresinizi yazarak faucet talep edebilirsiniz. Ünlem faucet boşluk cüzdan adresiniz enter. Cüzdanınıza Sei bakiyesi geldikten sonra yapmanız gereken ağda 10 adet işlem yapmak. Twitter'da birkaç güzel öneri gördüm. Yorumlara cüzdan adresi bırakma veya birkaç borsada swap gibi, transfer gibi işler yapma gibi. Hiç gerek yok arkadaşlar. Tekrar gelin Discord'a. Faucet için bırakılan cüzdanları sırayla kopyalayın. Keplr cüzdana gelerek send deyip kopyaladığınız adresi yapıştırın. Göndermek istediğiniz Sei tutarını sembolik olarak çok ufak bir rakam yazabilirsiniz. Sonra da hemen sayfayı aşağı kaydırıp send diyerek işlemi approve'la onaylayın. Bu işlemi 10 kez tekrarladığınız vakit ağda gerekli olan 10 TX şartı sağlanmış olacak. Artık Şafak NFT'sini continue diyerek claim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Claim'e bastım. Daha sonra da approve diyerek Keplr cüzdandan işlemi onayladım. İşlem tamamlandı. İşlemlerimiz bu kadardı. Şafak NFT'sini mintledik. Umarız gün doğumunda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.